Burada bu gazete küpürleri yavaş yavaş geçelim Ahmetciğim. Duralım şu anda. Önce bilgisini vereyim. Özge Özdemir diye bir gazeteci arkadaş var. Bakınız size şu anda sistemsizliği ve büyük afetlerden ders almadığımızı göstermek istiyorum. Ve bunu anlatmaya çalışıyorum. Biz en büyük afeti ne zaman yaşadık? 1999'un 17 Ağustos'unda Gölcük depremiyle yaşadık. Ve Gölcük'ten ders çıkarmamız gerekiyordu. Ve Gölcük'le birlikte işte 17 bin üzerinde insanımızı kaybettik, evlerimizi kaybettik, diğer canlıları kaybettik. İnsanlar babasız kaldı, çocuksuz kaldı, annesiz kaldı, yakınlarını kaybettiler ve o günden sonra deprem gerçekliğiyle yaşamaya başladık. Sene 99 ve sene 2023. Sizi 1999 yılının 17 Ağustos'una götüreceğim. Özge Özdemir gazeteci arkadaşımız bir deprem defteri tutmuş. Ve deprem defterinde o zamanın, yani 99'un 17 Ağustos'undan sonra gazetelerde olan manşetleri o deftere yapıştırmış. Aslında bir arşiv tutmuş kendisi. Keşke zamanında biz de yapabilseymişiz, öyle bir arşivi tutabilseymişiz. Ama o bunun ileride, gelecekte tekrar yaşanabilecek olursa ders alındı mı alınmadı mı en azından bu gazete küpürleriyle anlatmaya çalışmış. İşte o gazete küpürlerinden en baştakilerden gidelim. Şimdi bunu sona bırakalım Ahmet. Senden rica edeyim. Diğerlerini mesela 1999 yılındaki 17 Ağustos depreminin sonrasında müteahhitler katliam yaptı diye bir başlık. Yine o dönemin hükümeti sorumluluğu üzerine almıyor ve sorumluluğu günah keçisi olarak sadece müteahhitlerin üstüne atmaya çalışıyor. Baktığınızda o zaman İçişleri Bakanı Saadettin Tantan'mış. Deprem ilerideki sorumluların deprem illerdeki sorumluların tespit edilerek soruşturma açılacağını söyledi. Yıkılan evlerin müteahhitleri tek tek saptanacak. Yerel yönetim yasa tasarısında bu konuda ihmali görülenlere ağır cezalar öngörüldü. Geçmişte 99 yılında bunu İçişleri Bakanı Sayın Tantan söylüyor. Sene 2023 bu kez Adalet Bakanı'nın o sözlerini hatırlayacaksınız. Ülkede değişen hiçbir şey yok. Yani ders almadığımızın birer göstergesi. Nedir o? Adalet Bakanı da geçtiğimiz günlerde sorumluluğu olan herkes hesap verecektir adalet önünde dedi. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın dedi. Biz bunun hesabını soracağız dedi. Yani o zamanın devleti, o zamanın hükümeti sorumluları müteahhitlerde bulurken bugünün hükümeti de sorumluları müteahhitlerde buluyor. Ne fark var arasında? Hiçbir fark yok. Bakın işte 99'da gazete küpürü, şimdi de Bekir Bozdağ'ın cümleleri. Daha birkaç gün önce ettiği cümleler.
Diyarbakır'da enkaz çalışmalarına Yapan arkadaşlarımızı yerinde ziyaretlerimizde vatandaşlarımızla da hasbihal ettiğimizde pek çok vatandaşımız bu binaları yapanlar, yapım sürecini denetleyenler ve buralarla ilgili ihmal ve kusuru olanlarla ilgili hesap sorulmasını da yüksek sesle dile getiriyorlar.
Bir doğru dinleyin.
Diyarbakır'dan şunu da ifade etmek isterim. Diyarbakır başta olmak üzere diğer bütün depreme maruz kalan illerimizde ki Cumhuriyet Başsavcılıkları bu binalarla ilgili, bu binaları yapanlar ve bununla ilgili süreçlerde katkısı olanlar, sorumluluğu olanlarla ilgili adli tahkikatlar da başlatılmıştır.
Peki.
İhmali, kusuru olanlar ve bu kusur yerinde ziyaretlerimizde
Bu başa döndü tekrar. Şimdi görüyorsunuz o gazete küpürünü bir kez daha getirelim.
vatandaşlarımızla.
2023 yılında Bekir Bozdağ'ın sözleri, 1999 yılında gazete küpüründe biraz daha büyüterek bakacak olursam gazete küpüründe Tantan'ın, İçişleri Bakanı Tantan'ın yıkılan evlerin müteahhitleri tek tek saptanacak ve ağır cezalar öngörüldü açıklamasını yapıyor. Yani devlet aklında aslında hiçbir değişim yok. Bizi yönetenlerin yönetim zihniyetinde hiçbir değişim yok. Sene 99, sene 2023. Bir değişmez mi insan ya? Bir ders almaz mı? Ders almadığımızın göstergesi bir cümle veya cümleler bu kadar mı birbirine benzer? Ve ders almadığımızdan dolayı biz 2023'ü şu anda yaşıyoruz. Hesap vermediği için o iktidar, Sayın Saadettin Tantan da söz hakkını kullanabilir. O zamanın hükümeti, işte Veli Göçerler ve hatırlıyorsunuz oranın simge isimlerinden, o depremin simge isimlerinden biriydi. O zamanın Veli Göçer'i bugünün Yalçın Coşkun'u gibi. Hataylı müteahhit Yalçın Coşkun gibi. O zamanın hükümeti de hiçbir sorumluluğu üzerine almıyor. Sorumlu olarak kendisini görmüyor. En başta kendini göreceksin arkadaş. Birader kusura bakma, arkadaşlar kusura bakmayın, yurttaşlar kusura bakmayın. Bunun birinci derecede sorumlusu biziz. Çünkü kanunumuz da vardı, yönetmeliğimiz de vardı. Biz gereken denetimleri yapmadık. Altında imzası bulunan bizler birinci derecede sorumluyuz diyebilme cesaretini kendinde bulması gerekiyor. O gün de dememişlerdi, bugün de demiyorlar. Geçelim diğer gazete küpürüne. Özge Özdemir'in gazete küpürlerinden bu duruma nasıl geldiğimizi, durumun nasıl değişmediğini, depremin aslında bir afet olarak nasıl görülmediğini bize anlatan gazete küpürleri. Bak, Mr. Deprem uyardı diyor. Yani depremi bir erkek olarak görüyoruz. Sert, yıkıcı, kırıcı ve Mr. olarak nitelendiriyoruz. Gazete, o günün gazetesi bu başlığı atmış. Hangi gazeteyse artık Mr. Deprem uyardı. Uyardı 1999 yılında. Ondan sonra irili ufaklı depremler oldu, kimi büyük depremler oldu ama hiçbirinden ders almadık. Hep depremi sadece deprem olarak gördük. Belki bu kadar yıkıcı da etki yapabileceği tahmin edilmiyordu. İşte afet olarak görmediğinizde sorun bu oluyor. Alttaki başlığa dikkat edin. Alttaki başlıkta da İstanbul'da deprem olacak mı olmayacak mı? O günden beri biz hala deprem olacak mı olmayacak mı sorusunu soruyoruz. Olacaktı. Olacak ve oldu da. İşte İstanbul'da olmadı o beklenen deprem. Bu kez Hatay'da oldu, Maraş'ta oldu, Adıyaman'da oldu. O yıkıcı etkisini gösterdi. Ve Fuat Oktay'ın açıkladığı sayıya göre 24.617 vatandaşımız şu anda hayatını kaybetti. 80.000 vatandaşımız, 80.000'in üzerinde vatandaşımız kurtuldu. Şu anda Marmara depreminin üzerinde yurttaşımızı kaybettik. Yine bir başka gazete küpürü Özge Özdemir'den ve o gazete küpüründe işte gözyaşlı bir insan, arkada yıkık bir bina ve yine sembol fotoğraflarından biriydi. O depremin sembol fotoğraflarından biriydi. Sen ağlama dedem, dayanamam diye gazetelerin o gün atmış olduğu başlık. Bugün başlıklara bakıyorsunuz. Bugün bu fotoğraf altlarındaki yazılara bakıyorsunuz. Aynı. Değişen ne? Hiçbir şey. Ya yine sen ağlama dedem demişiz 1999 yılında. Yine dedeler ağlıyor. Yine analar ağlıyor. Yine çocuklar ağlıyor. Ve yine dönüp baktığınızda aynı cümleleri kuruyorsunuz. Ver şimdi o son kareyi. Rahmetli Demirel, bakın şöyle bir başlıkla çıkıyoruz bu sefer. Bu işte şu üstteki fotoğrafta devlet. Devlet parçalara ayrılmış artık. Yani dağılmış, depremde görevini yapamayan bir devletten bahsediyoruz o dönemde. Çimentosundan çalmışlar hanım demiş. Orada göçük altındaki çift birbiriyle konuşuyor. Aslında göçük altında kalan devlet. Ama bunun maalesef faturasını ödeyen, canıyla faturasını ödeyen yurttaş oluyor. İşte devlet aklının gelişmesi gerekirdi. Bizi yönetenlerin aklının en azından deprem konusunda, depremin bir afet olabileceği konusunda değişmesi gerekiyordu. Ya 24 senede devlet aklı gelişmez mi ya? İktidar aklı veya bizi yönetenlerin aklı gelişmez mi? Aynı zihniyet devam eder mi? Bakın çeyrek yüzyıldan bahsediyorum ya. Değişen hiçbir şey yok. Altında da rahmetli Demirel'i o çizgilerle şöyle konuşturmuşlar. Vatandaşlarım merak etmesin, devlet bütün yaraları sarar.
O gün bu cümleler kullanılıyordu. Bugün Sayın Erdoğan'a baktığımızda, Sayın Bakanlara baktığımızda yine aynı cümleler kuruluyor. Sayın Cumhurbaşkanı'na baktığımızda sorumluluğu üzerine alan bir Erdoğan görmüyorsunuz. Sorumluluğu tel tel dökülen AFAD'ın başındaki Süleyman Soylu'da görmüyorsunuz. Sorumluluğu üzerine dahi almıyorlar. Ya çıkıp da arkadaş bunun birinci derecede sorumlusu biziz demiyorlar. Ya bu fotoğraf kareleri. Bu bakın artık sararmış gazete yaprakları 1999 senesinden. Teşekkür ediyorum Özgü Özdemir. Bize bunları hatırlattığın için. Hem bize hatırlattığın için hem de iktidara hatırlattığın için. Ha, iktidar bunu bilmiyor mu? Biliyor. Peki neden önlem almadı? Neden önlem alamadı? Neden öncesinde önlem alamadı? Neden organizasyon bozuklukları yaşanıyor? Neden? Bakın sonrasını bilmiyoruz. Depremin bu hengamesi geçtikten sonra, bu enkazlar kaldırıldıktan sonra, acılar biraz bastırıldıktan sonra ne gibi sorunlarla karşılaşacağız? O sorunların nasıl çözüleceği, işte yaşlılara nasıl muamele edileceği, evsiz kalanlara nasıl ev verileceği, hayatımızı çaldılar abim demiş Rahmi. Mesajlarınızla lütfen bize destek verirseniz ben de buradan bu mesajları okuyacağım. Ne bileyim işte o çocuklara, deprem psikolojisini yaşamış insanlara, gençlere, yaşlılara, çocuklara nasıl davranılacağının politikasının geliştirildiğini ben tahmin etmiyorum. Çünkü depreme hazırlanmamışız geçen 25 yıl içerisinde. Bakın aynı cümleler, aynı yüz ifadeleri, aynı üzgünlükler, aynı pişmanlık cümleleri. Ama şunu bir türlü göremiyorsunuz ya. Sorumluluk bizdedir, iktidardadır. İyi yapılan her şeyi iktidar kendinde yorumluyor iktidarlar ama yapamadıklarını maalesef başkalarının üstüne atıyorlar. O gün müteahhitleri suçlayanlar bugün de müteahhitleri suçluyorlar. Arkadaş önce kendini suçlayacaksın. Sayın Erdoğan önce kendinizi hesaba çekeceksiniz. Sayın Bekir Bozdağ önce kendinizi hesaba çekeceksiniz. AFAD'dan sorumlu İçişleri Bakanı Süleyman Soylu tel tel dökülen bir AFAD ve AFAD'dan bahsediyoruz. Bütçesi tırpanlanmış, 2022 yılına göre bütçesi %35 civarında tırpanlanmış bir AFAD'dan bahsediyoruz. Cumhurbaşkanlığındaki araç sayısı bugün AFAD'ın elindeki araç sayısından çok daha fazla. Hem deprem ülkesinde yaşayacağımızı biliyorsunuz, hem 99 yılında böyle bir depremi yaşadığınızı biliyorsunuz, yaşayacağınızı da biliyorsunuz ama gerekli hiçbir önlemi, gerekli alınması gereken hiçbir önlemi almıyorsunuz. Bakın dün Ahmet Davutoğlu bizim konuğumuzdu. Dünkü yayınımıza girip izleyebilirsiniz Ahmet Davutoğlu'nun söylediklerini. Süleyman Soylu'ya seslendi. Süleyman Soylu AFAD'da çöküşü izah etmeli dedi. AFAD'dan sorumlu ya Süleyman Soylu. AFAD'da çöküşü anlatması gereken bir Süleyman Soylu var. Son yılların en başarısız İçişleri Bakanı'ndan bahsediyoruz. Ama sorumluluğu hiçbir şekilde üstüne almıyor. Ama kendini o kadar başarılı gösteren bir İçişleri Bakanı var ki işte görüntü ortada. Bu görüntüler İçişleri Bakanı'na sorulması gerekiyor. Bu görüntüler Adalet Bakanı'na sorulması gerekiyor. Bu görüntüler Çevre ve Şehircilik Bakanı'na sorulması gerekiyor. En başta bu görüntüler Erdoğan'a sorulması gerekiyor.